Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Half-Life 2 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer videolarıma oynatma listesinden bakabilirsiniz. Daha farklı oyunlar, daha farklı içerikler çekip paylaşırım işinden destek olan olmayan herkese teşekkürler. Hemen aracımızı bilelim. Gidelim buradan.
Farewell, Dr. Freeman.
Hocam ne yaptın sen şimdi bana? Oo, silah yerleştirmiş, güzel. Hadi gidelim buradan. Hop. İndirdim onu. Bunları mı indirmem lazım? Eyvah. Onu. Bir bas lan. Aa, ilk daha videoya başlar başlamaz öldük maalesef. Nereden gidiyoruz abim? Hop, şuraya patlatıyoruz mu? Patladı gitti. Zınk. Geliyorum. Allahu Ekber. Helikopter de hala takip peşimizde mi? Yok, onu vurdum. Öldü. Tamam, güzel abi. Hop. Aha da kapıyı kapattılar. Burada kaldık. Ha, geliyorlar. Gelsinler abi. Hop. Nasıl patlattım, indiler aşağı. Zınk, 93 canım kaldı. Abicim canımı indiriyorsunuz. Olmaz böyle. Bunların içinde bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Güzel. Cephaneyi de topladık. Aman dikkat, aman dikkat. Çimenlere girme, çimenlere girme. Atma, roket atma. Kaç, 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 kaç. Soldan, soldan, soldan topuk, soldan topuk. Lan araçtan fırladık. Toparlan, toparlan, toparlan. Atmayın işte, atmayın. Bu kişi de gitti. Başka gelin bakayım, gelin bizim çocuklar. Hop, bir de loading ekranı. Tamam, sıkıntı yok. Güzel ilerliyoruz. Tamam, loading'i geçtik. Hop, toparlan, kendine gel. Silah takması gerçekten iyi oldu. Hop. Tamam, güzel. Sağlığımız full. Hala roket atıyorlar. Atma. Atma, roket falan atma. Gidemiyorum. Ya, patlattık onu. Kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. Aha geldi. Atma bir şey işte. Atma. İndiremiyorum seni. Aha, mermi bitti. Ha, duvara girdik. Arkadan biri mi geliyor? Tamam, yok. Neredesin? Aha da kapı. Hop. Hocam yakalandık. Hemen devam, hemen devam. Yürü lan. Yürü basın lan. Alayınızı indireceğim. Aha. Kafaya çarptık duvara. Üstten çıkacakmışız. Hemen çıkalım bakalım üstten.
Tamam, güzel gene geçtik. Hocam sen ne yapıyorsun burada tek başına? Aha. Duvara boşuna ateş ettik. Tavana. Ben de o yaratıklardan var sanırım tavanda da. Atmayın şunları. Tamam, kaçtım. Hayır. Atma. Bak bir de barikat kurmuşlar bana. Ha şundan. Tamam, indirdim. Geri basın lan. Nasıl da attım ama. 81 canımız kaldı. Kaçmaya devam ama. Hala arkamızdan bomba atıyorlar. Lan yürü lan. Tavanından niye tavan ateş edemiyorum? Ben neyse, hadi hızlı bir şekilde gidelim. Geronimo. Tamam, kendine gel, kendine gel. Burada alınacak bir şey var mı? Hala roket moket bir şeyler atıyorlar. Hop. Aha birini patlattık. Aha mermi bitti. Mermi bitti abi. Mermi bitti. Çıkışa gel, çıkışa gel, çıkışa gel. 68 canım kaldı. Hadi patladın. Tamam, patladı. Hop. Tamam, şunlar ne? Hemen toparlayalım bakalım. Aha. Girdik duvara. Şimdi nereden gidiyormuşuz abim? Şöyle bir duralım bir. Oradan gidilmiyor. Hop, bunun içinde sanki bir şey var. Bir saniye. Tamam. Bura kapalı. Tamam, kapıyı açtık. Şimdi buradan mı gidiyoruz? Aynen öyle, hemen gidelim. Peşimizde federaller var. Kaçmamız lazım. Bak geliyorlar. Kaç topuk topuk ışık. Çıkış, sıkışsa çıkışa gelen lan. He. Hocam önümü göremiyorum. Bu ne? Tamam. Hop, rahat bir şekilde geçtik. Allahu Ekber. Sağ taraf boş. Aha duvara girdik vallahi. Duvar diyor haydi lan. Hop, o taraftan gidilmiyor. Hemen sola, şu tarafa gir içeri. Loading ekranda. Loading ekranları bazen sinir bozucu olabiliyor. Tamam, kendine geldi. Bas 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 bas. Bas aç bas. Zınk. Aha sağ taraftan geliyorlar. Dur lan. Şimdi abim nereden gidiyoruz? Aa, şurada bir sağlık falan var da. Gerçi gerek yok. Hemen hızlı bir şekilde gidelim buradan.
Eyvah. Şunları patlat abi. Geri bas lan. Şunları patlatacağız değil mi? Aynen öyle. Başka. Patlattım ki. Gel şimdi, neredesin gel. Nereye kaçtın gel. Hop. Bende de var kardeş. Bende de var. Hadi bakalım. Senden ötürü mü benden ötürü mü? Hadi bakayım. Patladı gitti ya. Oralara atma, oralara atma. Ben orada mıyım? Mermi bitti. Geri kaç. Şimdi mermiyi tazeledik. Yine mermi bitti. Hayır, bomba atıyor. Yok, kendi parçalanıyormuş, tamam. Ben de bomba atıyor sandım. Başka gelen giden var mı? Yok. Neredesin? Neredesin sevgilim? Nereye kayboldu bu? Ha, buradaymış, tamam. O nerede bize patlamak üzere. Mermi bitti. Gitti gitti gitti, tamam tamam. Roket maket atamıyoruz mu lan? Eyvah eyvah, kaç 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 kaç. Can kalmadı, can kalmadı. Şurada sanki can gördüm ben. Tamam, şurada iki tane can varmış. Hemen toparlayalım, alalım bakalım. Ah be, can değilmiş. Ne atıyorsun lan sen? Eyvah, kaç kaç kaç, topuk topuk. Lan 40 canımız kaldı. Üçkağıtçıya bak ya. Geliyor. Abicim bizi köşeye sıkıştırdım ben. Geliyor. Mermi yok ama. Mermi yok. Mermi yok. Eyvah, kaç. Tamam, kurtulduk. Abicim senin canın yok. Allah, niye sıkıp duruyorsun bana? Hayır. 36 canım kaldı. Nereye kaçtın? Bomba atıyor. Aha da patladı. Heh, sonunda gitti. Sonunda gitti. Şurada bir canlan bir şey yok mu? Sanki şuralarda bir şeyler gördüm ama yok sanırım. Bir bakayım bir. Yok ama gidelim buradan. Şurada var sanki. Aynen öyle. Hop, in aşağı. Güzel. Hemen ilerleyelim bakalım. Şimdi ne taraftan gidiyoruz acaba? Şuradan bir gitmeye çalışalım bir. Aç lan kapıyı. Hop, çarpmayalım. Tamam, güzel.
Kimse yok herhalde, güzel. Rahat bir şekilde kaçarız gideriz buradan. Bıraksam bu kapı düşüyor mu? Düşüyormuş. Şimdi yok, tamam. Atla suya. Geliyorum ha, ateş etmeyin. Buradan çıkacaktım. O tarafta bir şey var sanki. Yok, tamam, neyse. Ya Allah. Geldim. Hop. Kafası yaraldı, kafası. Ver silahları ver. Aç lan kapıyı. O ne? Al yakala abi. Sen de yakala. Az daha geri geliyordu bomba. Konuşamadım. Yürü lan. Korkuttun beni. Bir şey gelen giden var mı? Buradan mı şimdi? Yok. Oo, cephane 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 severiz abi. Ver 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 ver. Güzel. Her şeyimizi fullledik abi. Hep çıkın şuradan. Tamam, 95. Bak şurada da bomba var sanırım. Güzel bombalar da aldık. Bütün levelere burada zaten doldurma yer varmış. Burada değil mi? Değil herhalde, burada yapacağım bir şey yok galiba daha. Hadi gidelim buradan. Gelen giden var mı? Bu taraftan mı? Göreceğiz. Hemen aracımızı alalım, ilerleyelim. Burada ne varmış lan? Ha, burası helikopter pisti. Geliyorum bizim uşaklar. Kaç, kaç, gel lan buraya. Kaçma. Bak gitti bak. Nasıl da kaçtı hemen. Burada gelen giden var mı? Yok. Hadi düşme aşağı. Duvara çarptık. İnelim bakayım burada. İleri gidelim bakalım ne varmış ne yokmuş. Selamünaleyküm abi. Nereye kaçtın lan sen? Nereye gittin lan? Az önce buradaydın. Zınk. Tamam, bir şey yok. Geliyorum. Hocam neye çalıştırdık şimdi bir görmem lazım. Ha, buranın kapağı açıldı bakın. Tamam. Haydi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz abim, gidiyoruz.
Bir tane vurabilir miyim? Vurulmuyor. Kaçıyor. Kaçmayın lan. Aha da vurdum lan. Bir tane gitti abi. Kaçma. Aa, kaçtı diğerleri. Şimdi buradan aşağı mı iniyoruz? İnelim bakalım. Ya Allah. Tamam, sıkıntı yok. Bakayım. Ben buradan uçacağız herhalde. Böyle bir U dönüşü alalım. Geliyorum. Ya Allah. Lat lat lat. Hocam az daha gidiyorduk. Tahtalıköy'e. Bir daha deneyelim bakalım. Hocam toparla. Ha, şimdi geliyorum. Nitro, nitro bas, nitroya bas, nitroya bas. Nitro. Zınk. Geçtim. Arkada gelen var mı? Yok. Zınk. Hocam. En heyecanlı yerinde loading giriyorsun. Tam burada basacaktım. Turboyu. Hadi ne kadar çok beklettim be. Black Mesa diyor. 2'den sonra 1'i de çekeceğim. Onu da bitireceğim. Buradan gidiyoruz. Yavaşlayalım bakalım. Burası kapalı. Demek ki buradan. Hocam duvara girmeyeydik iyiydi be. Yok, toparla kendini. Tamam. Geliyorum ha. Bak kafanıza mermi yersiniz ona göre. Şey aç abi. Buradan gidiş var mı? Tam burada aynı yerden geliyoruz. Demek aha. Hocam yakalandık. Yakalandık eyvah.
Got something. Okay, it's human.
Vururum bak. Vururum ha.
Hello? Take it easy in there. You're safe now.
Ablam sen miydin be? Ben de sandım federaller.
But you'll have to forgive the scanning process. We can't take any chances.
Aç kapıyı da gidelim buradan.
Dr. Freeman? Gordon Freeman? Is that you?
Benim ha. Aç aç kapıyı aç.
You've made it here this quickly. Well, Eli is going to be amazed, not to mention relieved.
Aç lan kapıyı.
I'm Dr.
Şifre.
Mossman, Dr. Judith Mossman. I've been hearing about you since long before the Black Mesa incident.
Hocam ne yapıyorsunuz? Hocam nazar mezar olmuyor.
Oh, Black Mesa. I do so envy <laughs> you working with Eli and Dr. Kleiner when they are at the top of their field. Ah, there we go. You can come through now.
Tamam hadi gidelim, aç kapıyı. Heh, güvenli yere geldik sanırım.
I'll take you down to Eli right away. He would never forgive me if I kept you <laughs> waiting.
Selamünaleyküm, aleykümselam abim. Ablam. Hadi götür bizi buradan.
We could certainly use fresh help around here.
Hocam siz burada ayrıyetten bir dünya oluşturmuşsunuz.
We've covered a lot of ground in the last few months, but things would go so much faster if we had more people with your training.
Helal olsun size.
We're closing in on a reliable local teleport network,
Evet. Maalesef altyazı yok. Hani
something the Combine still hasn't mastered.
kurmadım zamanında öyle başladık.
Eli thinks their portals are string-based, similar to our Calabi-Yau model, but they fail to factor in the dark energy equations. They can tunnel through from their universe, but once they're here, they're dependent on local transportation. If they knew what <laughs> we were doing with
Bir denedim vuruluyor mu diye.
Oh, <laughs> listen to me. I sound like a postdoc.
Ablam artık neye gülüyorsa askerlik anılarını anlatıyor herhalde.
I'm just so excited to think that we'll finally have the <laughs> chance to work together. Where was I? Oh, yes. Dr. Kleiner compressed the Xen relay far beyond anything he imagined at Black Mesa. We figured out how to use Xen as an unexpressed axis, effectively a dimensional slingshot, so we can swing around the real world and come back into local space without having to pass through.
Oha. Lan uzaylılar yemek yapıyor lan burada. Az önce tavla oynuyordu birisi. Burada büyü öğreniyorlar.
Oh, here's Eli now.
Ha, bizim doktor.
All right, good. You keep right on.
Güzel, sığınağa geldik abi.
Eli, look who I found in the airlock.
Selamünaleyküm başkan.
Gordon Freeman.
Buyurun benim.
<laughs> Let me get a look at you, man.
Hocam bu sen misin? Bu eşim, bu da çocuğun ha.
My God, you haven't changed one iota. How do you do it?
Güzel.
Now, let's see. The last time I saw you, I sent you up for help after the resonance cascade. <laughs> I never thought it would take you this long to get back to me. Welcome to the lab anyway. It's not Black Mesa, but it served us well enough.
Hocam dur.
It's going to be a lot more like Black Mesa with your here to help.
Hocam bacağı da örtmüş.
Right you are.
Geçmiş olsun hocam.
MIT graduates are few and far between these days.
Sen ne yapıyorsun kardeş?
We'll get you out of that hazard suit and back into your lab coat where you belong.
Bir şey demiyorum.
Let me just finish up some work and I'll see what I can dig up. Dr. Freeman, it's been a real honor.
Hocam bu uzaylı mı?
I'm looking forward to working together.
Feel free to look around.
Bir şey mi yapmamı istiyorlar yoksa buradan gitmemi istiyorlar? Anlamadım, bakacağım, göreceğiz.
Oh, Dr. Freeman, you should stay with Eli.
Buyurun benim.
Go on. I'll rejoin you shortly.
Dur dur, o ne? He, bizim uzaylılar. He, hadi. Nereden gidiyoruz hadi.
Dr. Freeman, I figured you and Eli would want to talk about old times. We can talk later.
Ne yapacağım ne edeceğim hiç bilmiyorum gerçekten. Bakalım ilerleyeceğiz bir şekilde.
I have a few things to attend to, Dr. Freeman. Let Eli show you around.
Geri yukarı çıkacak halimiz yok herhalde. Niye bizi aşağı indirsin ki o zaman?
Fine scientist, Judith. She was up for your job at Black Mesa, but you edged her out with your Innsbruck experience.
Yani içine mi gireceğiz yine? Ama işte nereye basacağım bilmiyorum. Dur, abi açıyor herhalde kapıyı.
Oh, Gordon! The Vortigaunt said you were here. I can't believe you made it so quickly on foot.
Oo, canım benim, ne yapıyorsun ya? Uzun zamandır görünmüyorsun.
I believe he broke your record, honey.
Well, he earned it. I guess you proved you can handle yourself out there.
There's nothing Gordon can't handle, with the possible <laughs> exception of you.
Dad, please.
Kaba kız güzel konuştu da. Biz nereden gidiyoruz yine? Işınlanacağız herhalde. Bakalım göreceğiz. Biraz bekleyelim.
Take a look at this, Gordon.
Olmadı ben keserim buraları. İçine girmiyorsak tabi.
We've almost got that portal working again.
Şuraya bir gideyim bakayım.
But I wouldn't blame you if you didn't volunteer for the next trial run.
Yok. Tamam.
Rister.
<laughs> Are you blaming me?
No, <laughs> not at all. It was a calculation error, not a mechanical problem.
Ha, kavga ediyorlar.
Then maybe you should let me do the calculations next time as well as installing it.
Alex, really? Sometimes I think you deliberately misunderstand me.
<clears throat> Alex, why don't you take Gordon along and give him some practice with the gravity gun?
Sure. Come on, Gordon. Let's go have some fun.
Tamam hadi gidelim.
The zero-point energy field manipulator is not a toy, Alex.
Ugh, let's get out of here.
Tamam, nereye gitmemizi istiyorsun sen? Yolu göster. Yolu göster, gidelim. Peşinden gideceğiz herhalde. Aynen.
So I see you've met Dr.
Aynen öyle.
Mossman.
Biraz daha ilerleyeyim. Sığınaktan çıktıktan sonra ben kaydı bitiririm.
She's one of the main reasons I spend so much time outside. You should hear her drone on about how it should have been her in the Black Mesa test chamber that day. <laughs> I'm sorry, I shouldn't be talking behind her back. It just gets a bit claustrophobic down here.
Güzel, kesmeye gerek kalmadı. Akışına gitti video. Biraz orada tabii oyalandık ama
That's the old passage to Ravenholm.
hikaye gereği.
We don't go there anymore.
Gitmemizi mi istiyorsun? Bir gidelim bakalım. Peşinden geliyor.
We used to be able to go right up there to Ravenholm. It was an old mining town inhabited by some escapees from City 17. Believe me, that tunnel's sealed for a reason.
Bu yine bir şeylerin açabilir yani kendisi. Hop, geri mi dönüyoruz? Dönelim bakalım, peşinden gidelim. Öyle demesin lan, yürü lan peşimden niye takıldın? Sapık diye bağırmasın. Bak kafasına mermiyi yer.
Güzel. Bir loading ekranı herhalde çıkıyoruz sonunda buradan. Çıkarken dediğim gibi videoyu bitireceğim. Yine bir sonraki videoda artık ne görüşürüz ama şimdi bir bekleyelim bir. Çıktık mı? Tamam tamam.
So, here we are, the scrapyard.
Sakin ol.
This is a gravity gun my father was talking about.
Orada ışınlama makinesi vardı. Oradan beni ışınlayabilirdi.
You can call it the zero-point energy field manipulator.
Dolaştırıyorsun bizi burada. Fabrikaya gezdiriyorsun. Ya sanki yeni elemanmışız gibi.
It's designed for handling hazardous materials, but we mainly use it for heavy lifting.
O ne? Yeni silah mı veriyorsun? Ablam canım ablam be.
Give it a try. The primary trigger emits a charge.
O. Mermisi yok.
You can punch stuff and send it flying. I found it handy for clearing minefields.
Mermisi yok. Ha, G'ye bas diyor bakalım.
The secondary trigger lets you grab things. You can throw them with the primary. All right.
He, tamam böyle çekiyoruz. Farenin sağ kliğiyle çekiyoruz. Solla da atıyoruz.
See if you can stack some stuff to climb up here.
Ya Allah gitti. Şimdi ne yapmam lazım? Güzel kapıyı da açıyoruz.
Come on, Gordon. Build a stack and get up here.
Tamam geldim geldim be.
All right.
Biraz oyalandık. Şimdiden kusura bakmayın. Çözmeye çalışıyoruz, yapacak bir şey yok.
Now let me call Dog. He loves to play fetch. Dog! Come!
Hadi. Hocam robotu çağırıyor. Robotu çağır yürü lan. Hocam bir saniye. Ha, senin üstünde olmuyor maalesef.
Good doggy.
Ablamızın köpeği bile var robottan.
Gordon, this is Dog. My dad built him to protect me when I was a kid.
İsminde yok. İsmi köpek mi yoksa?
First model was about yay high.
Anlamadım.
I've been adding to him ever since. Haven't I, boy? Okay, Dog, let's play catch with Gordon. You'll need to use the gravity gun. Go ahead, Dog. Throw!
Hadi gidelim buradan.
Good catch!
Tamam. Good diyor. Tamam. Başardık yani.
Throw another, dog.
Bir tane daha mı?
Awesome!
Ya, tutmamızı istiyordu. Tamam.
Another one, dog.
Atma artık bir şey.
Excellent.
Dog, go get your ball!
Aa, ne istiyorum be? Aa, geliyor. Geri bas lan. Hocam şimdi kafamıza taş mı atacak? Hop. Ne yapacağız şimdi bunu?
Nice catch. When I told you Dog liked to play fetch, <laughs> I didn't tell you. What is it, Dog? Oh my God, what was that?
Köpek çıldırdı.
Scanners! Oh, Combine sweeping the area! Gotta head back to the lab. Come on, Gordon.
Lan ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Ablam nereye kaçtın? Aha saldırı, saldırı var, saldırı. Saldırıyorlar. Hocam Allahu Ekber. Öyle bir koştu ki bize saldırıyor sandım köpek.
Dad, it's Alex. Do you read?
Saldırıya uğradık maalesef.
Alex, honey.
What's going on in there?
Where are you, Alex?
We're in the scrapyard airlock, stuck in a full autocycle.
Is Gordon still with you?
He's right here.
Good. I want you to
Dad?
Elektrik gitti.
take Gordon out of here. Head for the coast. Do not go through Rafe.
Bakalım savaşacağız şimdi.
Dad? Dad! Damn it! Dog, open the airlock. Get us out of here.
Hocam dur da.
Hurry, now!
Hocam nasıl yumrukladıysan kırmışsın burayı.
Tear it apart somehow. Just get it open!
Burada kaldık.
That's enough, Dog. Come on, Gordon.
Ha, ben geçemiyorum.
Come on!
Bırak da geçeyim lan. Ha, tamam hadi. Köpek nasıl yıka yıka, yıka geliyor. Aha da kaldık burada.
Gordon, you need to get out of here.
Hocam bunlar burada kaldık ama.
Can't face my father. Dog, take Gordon to the Ravenholm tunnel, then circle around and try to meet up with me. Hurry!
Abla gitti. Lan nereye gittin? Heh, geliyorum peşindeyim. Aç kapıyı gardiyan. Köpek orada kaldı. Biz gidiyoruz, hadi bakalım. Tamam güzel açtık yolumuzu da geçemiyoruz. Tamam. Baba sana ne olmuş baba? Ne oluyor lan? Hocam yukarıdan mı düşüyor? Ne oluyor?
Tamam, gidiyoruz şimdi buradan bakalım. Işık da bir sönme artık be. Bak loading ekranında. Tamam, sıkıntı yok. Deminden beri kaydı bitireceğiz bitireceğiz ama bir türlü bitiremiyoruz. Yeni mekana geldik bakalım. Kış lan kış. Aha, şurada bir şeyler olmuş. Baba sana ne olmuş baba? Oha, adam ikiye bölmüşler şu. Lan bırak. Bizim bir şekilde indireceğiz bakalım. Abi şunları at abi. Bu fena. Tamam, böyle ilerleyeceğiz herhalde. Bir saniye. Ben de öldürelim bir. Tamam. Hocam kalkma lan. Kalkmasana. Bak, geliyor. Güzel. Tamam, böyle böyle gideceğiz artık buradan. Hop kafasına. Geri bas. Geri kaç, geri kaç. Tamam. Şimdilik burada kalıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like abone olmayı unutmayın. Bay bay.